Buz gibi be kardeşim. Elini çok Nereye? Bir şey yıkayınca bir garip oluyor. Doğadaki mantarları yemiyoruz. Çünkü zehirli olabilir. O yüzden. Şu kısmından, mantarın alt kısımlarından iki tane vardı. Fena gitmiyor. Kampta ancak bu kadar. Siz mantarı nasıl yapıyorsunuz? Soyuyor musunuz, yıkıyor musunuz? Kampta temizliğe ne kadar dikkat ediyorsunuz? Diyelim ki çayınıza sinek düştü. O sineği alıp içmeye devam mı ediyorsunuz? <laughs> Yoksa döküyor musunuz o çayı? Mesela biz ilk zamanlar nevresim bile getirmiştik. Şimdi çok umurumuzda değil açıkçası. Donduğumuz için bir çift battaniye getirdik. Ama hala üşüyoruz. Çok soğuk gece burada hava. Şimdi bazı arkadaşlar diyecek ki, aa, elinde o kadar çamur ayıklıyorsun, onu mu yiyeceksiniz falan. Bunlar oluyor arkadaşlar, yani evde de oluyor. Ama bir tık dikkat ediyorsunuz. Emin olun o temiz kısımlarına o çamurlar değmiyor şu anda. Dilerseniz ileride buz gibi çeşme var. Oradan gidip elinizi yıkayabilirsiniz. Ama ben üşüyorum yani.
O buraya gelsin de.
Gel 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 gel. Abi oraya mı takacak buraya mı? Fark etmez, oraya tak. Al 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 al. Tamam dur tamam dur tamam dur. Kanalı stopla. Çıkmaz çıkmaz çıkmaz.